Sayın Arif Koşar kupayı Fethiyespor'a veriyor. Fethiyespor kupasını Konya'da alıyor. Sözün bittiği yerdeyiz. Kupa Fethiyespor'un. Konya'da playoff şampiyonu Fethiyespor. Tüm bir sezonun emeğinin karşılığını alıyor Fethiyespor. Kupa taraftara gidiyor. Camia mutlu, Fethiye mutlu, Fethiyeliler mutlu, takım mutlu. Kupa futbolcuların elinde ve kupa taraftarın yanında Konya'da. 1933 yılında kurulan, armasında kalp olan Fethiyespor PTT 1. Lig'de.